Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus Köse. Sizlere bugün Instagram takipçi ve beğeni hilesini göstereceğim. Tam tamına iki site var ama önceden kanalıma abone olup bildirimi açarsanız ve de videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi açıklama kısmında link var. O linke bir kere tıklayıp burası çok önemli. Burada beş saniye bekledim. Linke git, geri sık, linke git. Ve yukarıda pencereyi kapata tıkladım. Ve böyle bir şey açacak. Buradan aşağı doğru iniyorum. Evet. Şimdi buraya bir şey çıkarsa yukarıda çarpı var. Çarpıya bir kere basıp sonra tekrar linke git, geri sık, linke git. Sonra tekrar pencereyi kapat. Sonra tekrar iniyorum aşağı doğru ve site var, site site. Evet arkadaşlar, bu ikisi ayrı bir site. İlk önce en üstteki siteye tıklayıp aynı şekilde aynı şekilde reklam gel, geri görüyor arkadaşlar. Aynı şekilde linke git, geri sık, linke git. Şu şekilde sonra yukarıda pencereyi kapat. Tıklayıp bu bizim birinci site arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci de sitemizi açsak, ikinci sitemizi. Şimdi ikinciye tıklıyorum. İkinci siteye. Burada beş saniye bekliyorum. Linke git, geri sık, linke git. Tekrar yukarıda pencereyi kapata tıkladım. Şimdi evet arkadaşlar, bu siteler ikisi birbirine benziyor. Ama tabii ki de başka siteler. Şimdi en öncelikle ilk açtığımız siteye giriyorum. Şu siteye şimdilik girişe basmadan önce Instagram'dan sahte hesap oluşturup Instagram'dan şu şekilde sahte hesap oluşturun arkadaşlar. Bir daha ben bunu hemen düzenledim arkadaşlar.
Evet, bunun gibi bir tane sahte bir hesap açın. Ben bunu ta yeni açtım, dün açtım. Doğruma gelmiş. Doğrumu doğruladım. Tekrar giriş yaptım. Şimdi bunun kullanıcı adı ve şifresinden giriş yapıyoruz. Ben buraya kullanıcı adımı ve hem kullanıcı adımı hem şifremi yazdım ve login'e basarak giriş yapa. Basmadan sudan bir tane, yani bu, bu benim bir şeyim arkadaşlar. Hatta gördüğünüz gibi kanki kırk beş yazıyor. Oraya seçerek dimdirek giriş yaptım.
Şimdi burada gördüğünüz gibi yetmiş beş takipçi, yetmiş beş beğeni var. Şimdi ikinci siteye de giriyoruz. Tekrar giriş yap. Aynı hesap arkadaşlar. Benim aynı hesabım gördüğünüz gibi. Tekrar girişe bastım. Tekrar yes şeyimi seçtim. Profilimi seçtim. Sahte hesabımın profilini. Gördüğünüz gibi burada da yetmiş beş takipçi, yüz beğeni var. Şimdi ben en başta takipçi göndereceğim. İlk önce X birinci siteye giriyorum. Dimdirek takipçiye tıklıyorum. Mesela takipçinin hepsi gelmeme gibi şansı da var. Onu da söyleyeyim. Buraya orijinal hesabınızı arkadaşlar bak. Benim hesabım değil. Sizin, sizin kendi orijinal hesabınızı yazarak Kullanıcıyı bul. Buraya tıkladım. Ve gördüğünüz gibi beni buldu. Ben buraya direkt yetmiş beş yazsam göndermeye başlaya tıkladım. Şimdi arkadaşlar yüzde yüz, yani yüzde yüz takipçi görüyorum arkadaşlar. Tamamı da gelmeyebiliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şu anda burada bekleyin arkadaşlar. Hemen sıkman. Gelmeyebilir çıkarsanız. Yani biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar. Ondan da kusura bakmayın. Onda benim yapacak bir şeyim yok. Mesela gördüğünüz arkadaşlar şimdi gelmedi diyor arkadaşlar. Şimdi Instagram'a giriyoruz arkadaşlar. Sahte hesabımıza tabi. Sonra şimdi tekrar göndermeye başlıyoruz. Bu arkadaşlar sürekli göndermeye basa basa arkadaşlar mecbur giriyor arkadaşlar. Sonra geldi arkadaşlar bir tane. Yavaş yavaş girecektir arkadaşlar illa. Yani gelmeme gibi şansı var yok arkadaşlar. yüzde yüz giriyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar hiç yoktan arkadaşlar burada size elli tane takipçi gelir. Sürekli böyle tıklan arkadaşlar yüzde yüz gelecek arkadaşlar. Yani siz tıklan arkadaşlar. Ben şimdi ikinci takipçi de hilesini de anlatayım arkadaşlar. Şimdi burada da aynı şekilde takipçinin üstüne tık tıklıyoruz. Buraya da aynı şekilde orijinal hesabınızı arkadaşlar yazıyorsunuz. Kullanıcıyı bul. Aynı şekilde buraya da on on gönderin arkadaşlar. Sürekli basarak arkadaşlar yüzde yüz hepsi giriyordur arkadaşlar. Gelmeme gibi şansı yok. üç tane daha gelmiş burada. Şimdi öbür şeye giriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz arkadaşlar burada bayağı bir geldi arkadaşlar. Bu ikinci şeyde gördüğünüz gibi dört tane geldi. Mesela bu şekilde arkadaşlar sürekli göndermeye basa tıklaya tıklaya arkadaşlar gördüğünüz gibi on beş tane kaldı arkadaşlar. Yavaş yavaş batır batır giriyor. Şimdi onun bakımına buna da buna da şimdi bayağı bir geldi arkadaşlar. beş tane geldi. Bu şekilde arkadaşlar daha çok takipçi kazanabilirsiniz. Dediğim gibi. Tekrar tıklan arkadaşlar böyle. Buraya sürekli tıklan arkadaşlar. Nerede tıklarsanız o da çok takipçi gelecektir. Yani gelmeye demeye bakmayın arkadaşlar. Takipçiler geliyor arkadaşlar.
Şöyle bakarsak arkadaşlar takipçiler mecbur gelecektir arkadaşlar. Hatta biz şimdi girek bakalım arkadaşlar orijinal hesabımıza gelmiş mi gelmemiş mi? Yani gelmeme gibi şansı yok. yüzde yüz giriyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hepsi geldi olarak göründü. Yani şimdi şimdi Instagram'dan orijinal hesabıma giriyorum. Hangi hesabıma göndereceğiz şimdi? Girdim arkadaşlar. Şimdi şimdi bakıyorum. Mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar tam tamına yirmi dört tane gelmiş. Birisi de yani bu şekilde arkadaşlar daha çok takipçi kazanabilirsiniz. Yani bu şekilde arkadaşlar yapmanız gereken göndermeye başla, göndermeye başla şu şekilde. Şu tıklayın arkadaşlar. Gelmezse yine öbür siteye girin. Tekrar buradan göndermeye başlayın. Bu şekilde arkadaşlar takipçiler yüzde yüz görüyor arkadaşlar. Yani hiç hepsi gelmese de arkadaşlar illa bir yani bir yirmi beş otuz tanesi giriyor arkadaşlar. Bu şekilde daha rahat takipçi kazanabilirsiniz. Benim bir hatam olmuş burada arkadaşlar. Burada kırk şey yapacağız arkadaşlar. kırk yazacağız arkadaşlar. yirmi tane takipçi geliyor. Onu da söyleyeyim. Ben yanlış biliyormuşum. Mesela şurada mesela burada da yetmiş beş yazacağız arkadaşlar. yetmiş beşin yarısı giriyor arkadaşlar. Tamamı gelmiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası sıfırlandı. Burası da o şekilde arkadaşlar sıfırlanacaktır. Onu da söyleyeyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma artık abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimi açmayı unutmayınız.